Ya ya ya. Ey ey ey.
Pa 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 pa.
Gang boy.
Pa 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 pa. Hmm, Nottingham Forest, yes. Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen to Kefo, yaratır kaos.
Yeah.
Sağda Şam Blancos, solda Şam Peros.
Nottingham Forest, Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amentü Kefo, yaratır kaos. Sağda Şahın Blancos, solda Şamperos.
Dost, dostlarım yılan, ben, ben tarantula. Söyleme yalan, ben fazla İstanbul'a. Sen kuru sıkısın, ben de kasatura. Duvar ördüm senin gibi kalitesiz tuğla.
Tarot baba sarot olalım jetpack. Sarışın hatundan gelir mi Big Bang? Kefal paşa tank problem is bak. Nerede bir kahpe var en iş ummak.
Yabadabadu, kal kalbim bana buz. Ama hatun Rus, döktüm ben de tuz. Kefo dedi dur, dönsün bana tur. Dedim cano, Diyarbakır sur.
Dengim yok inan bana, sevenimle aynı. Varsa sorun açık ara konum Reyhanlı. Kaça kaça oldunuz alayı Antakyalı. Dostlarımın hepsi doğuştan sabıkalı.
Lazım vitamin, yes kanabis. Yoktur kokain, antifetamin. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano, içinde poşetin.
Hatun ince bel, para çok adet. Kola iki buçuk, kıyafet jilet. Yolladım imza İstanbul çek senet. Bizim gibi olmak için sadece dua et.
Adana kebap var, yok telepati. Kimine sevap, kimi sevmez hakikati. Problem de bu.